Gelir dağılımında adaletsizlik Türkiye'nin kronik sorunu. Adaletin olmadığı yerde huzur olmaz, istikrar olmaz, güven olmaz, gelecek olmaz. Türkiye'de uygulanan ekonomik program nedeniyle zengin daha da zenginleşirken fakir her geçen gün daha da fakirleşmektedir. Asgari ücret aylardır açlık sınırının altında. Temmuz'da maaşlara ara zam yapılmaması eli de cebi de cüzdanı da yakıyor. Yoksulluk sınırına ise dört asgari ücretin toplamıyla bile ulaşılamıyor. Bu durumun sorumlusu yüksek faizler ve yüksek enflasyon. O nedenle her iki başrol oyuncusunu kürsümüzün sağ ve sol yanına almış bulunuyoruz. Asgari ücret açlık sınırının altında, sebebi yüksek faizler ve yüksek enflasyon. Dört asgari ücretle bile yoksulluk sınırına ulaşamıyor aileler. Sebebi yüksek faiz ve yüksek enflasyon. Ancak bu durumun sorumlusu yüksek faiz ve yüksek enflasyon olmakla birlikte enflasyonu da faizleri de düşürmekle yükümlü olanlar, enflasyonla ve faizle mücadele etmesi gerekenler sorumluyu başka yerlerde arıyor. Enflasyonla mücadele programının başında bulunan Merkez Bankası Başkanı yüksek enflasyonun sorumlusu olarak vatandaşın altına olan talebini gösteriyor. Altındaki talep patlamasının enflasyon nedeniyle paramızın pula dönmesinden kaynaklandığını ne yazık ki anlayamıyor. Sayın Şimşek, Sayın Karahan, bir gram altın beş bin üç yüz elli lirayı aştı. Haberiniz var mı?